Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Vakıfbank ATM'si üzerinden nasıl sürücü belgesi ehliyet harcı yatırabiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle ATM'ye geldiğimizde arkadaşlar giriş düğmesine basıyoruz. Açılan alandan ödemeler sekmesine basıyoruz. Yine açılan bölümde hemen sağ üst tarafta vergi ödemeleri bölümünü görebiliyorsunuz. Bu alana basıyoruz. Buraya arkadaşlar TC kimlik numarası giriyoruz. Tuşlayarak. Daha sonra başında sıfır olmadan cep telefonumuzu tuşluyoruz arkadaşlar. Açılan ekranda sürücü belgesi ödemesi yapacağımız için 3 yazmamız gerekiyor. 3'e tuşlayıp giriş bölümüne basıyoruz. Evet, şimdi harç ödemesini kimin adına yapacaksak onun TC kimlik numarasını yazıyoruz arkadaşlar ve giriş bölümüne basıyoruz. Evet, ödeme tutarını görebiliyoruz zaten. İlk kez alacaksak 02'yi, yenileyeceksek 01'i yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bilgilerimizin yer aldığı bir ekranı karşımıza getirecek. Görmüş olduğunuz gibi bilgilerimizi kontrol ediyoruz ve yatırma bölümüne basıyoruz sağ taraftaki arkadaşlar. İşlemimiz tamamlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi ATM'den bu şekilde para yatırabiliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.